Selamünaleyküm gençler. Yepyeni bir videoda hepinize merhabalar. Bak sağ taraftan öyle geçme, ölersin. Bak ölersin bak, havada yağışlı. Şu an Buca otobandayız. Eve doğru gidiyoruz artık. İşimiz bitti. Hazır boşluktayken dedim size de bir tane video çıkartayım. Nasıl aracın iç aydınlatması güzel değil mi? Ben de çok beğendim bu ışığı. Şu kolları da indirelim. O yüzden şimdilik yolun tadını çıkarmaya bakın. Havada bak yağışlı. Birazdan böyle bir trafiğe gireceğiz Gaziemir'in içinde. Ondan sonra eve geçeceğiz. Şimdi sizlerle de sık sık karşılaşamıyoruz. Videolar e, dediğim gibi böyle spontane arka arkaya denk geldiği zaman çekebiliyoruz. Müsait olduğumuz vakitlerde. İşte geçenlerde nereye gittik? Mesela e, Bodrum'a gittik. Bodrum merkeze gittik, limana. Ondan sonra işte döndük geldik eve. Evden geri geldik. Başka işlere gittik. Şimdilik bir koşturmacadır gidiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde daha ne kadar uzun yol yaparız, nerelere gideriz? Daha nasıl yeni yerler görürüz? Nasıl dar kantarlara daha gideriz? Yani görebildiğim en dar kantarları görüyorum mesela bu aralar. Yani arabanın tekerlekleri anca sığıyor. Yani arabayı çizmemek içten değil. Bugün hava gene yağışlı. İzmir'de her zaman olduğu gibi Mart ayları bu şekilde sağanak yağış olarak geçiyor. Arabamız kirlendi gene. Ufak bir temizlik yapmıştık. Gene kirlendi. Olsun. Size temiz arabayı bir türlü göstermek nasip olmadı. En azından içi temiz.
Bu araba diğer kullandığım araçlara nazaran e, aynaları biraz daha bize yakın. Normalde aynalar biraz daha ileride olsa bütün e, atıyorum işte kameranın yüz kırk derecelik bir açıya sahip olduğunda bütün aynaları gösterebilme imkanım olur mesela size ama e, bakıyorum ki diğer videolarda abi işte aynalar biraz geride kalıyor mu falan gibisinden. Evet, aynalar bu arabalarda biraz geride kalıyor. Mesela kullandığım MAN'da da biraz geride kalıyordu. Mercedes'in aynaları bir, bir tık daha güzel ve Volvo'nun gördüğüm aynalarını bir tık daha ince ve biraz daha ileride. Yani buna bu şekilde bakıyorsan öbürküne kafanı çevirip bakmak lazım sürekli. Yani şu şekilde şu olayı yapmamız lazım. Burada sinyalimizi verelim, Gaziemir'e bir inelim bakalım bizi nasıl bir akşam trafiği bekliyor. Evet, sağ taraftaki arkadaş yol verdi bize. Allah bin kere razı olsun. Şöyle bir dörtlü verelim. Bak bu selamı hiçbir yerde unutmayın arkadaşlar. Olur bir hata yaparsınız, biri size yol verir, bir durum olur. Şöyle bir dörtlüye bir iki defa basın geçin. Adam sizin teşekkür ettiğinizi anlayabilir. Ya da bir adamın önüne kırmışsınızdır, bir durum olmuştur. Ya da aniden bir fren oluşmuştur. Böyle dörtlüyü bir iki defa yakıp kapattığınız zaman arkadaki adama ya teşekkür ya da bu dörtlünün bayağı bir açıklaması olabilir yani bu konularda. Ya hem teşekkür babında hem de adını siz söyleyin işte bir tehlike var gibisinden. Ama kesinlikle çok yağışlı ve e, sisli havalarda kesinlikle ve kesinlikle dörtlünüzü yakmayın. Yani iyi bir şey değil. Karşıdan ya da arkadan gelen adam sizi duruyor zannedebilir. O yüzden yani dörtlüleri yakarak mümkün mertebe gitmeyin yani abiler. Onu söyleyeyim size. Otobanda yağmur var ve Gaziemir'de yağmur yok. Ne güzel. Normalde buralara kadar bir trafik olması lazım ama şansımızdan mıdır nedir? Sadece buralarda denk geldik şu an trafiğe. Tabi dörtlü konusunu atlamayın hiçbir zaman gençler. Yani her hava böyle çok sisli, çok böyle yağışlı durumlarda kesinlikle ve kesinlikle dörtlülerin yakılmasını hiçbir araç sürücüsüne tavsiye etmiyoruz ve bunu artık öğrenmenizi diliyorum. Yani ola ki başınız sıkıştı bir durum oldu ya, ya duracaksın dörtlünü yakacaksın ya da giderken o dörtlüyü yakmayacaksın abi. Yak. Yak. Heh. Yani dörtlü konusu önemli. Buradan kamu spotu olarak verelim. Yağmurlu ve sisli havalarda ya da herhangi bir durumda araç giderken, ha, otobanda aracı çekiyorsunuzdur, herkesin gördüğü bir durum vardır. Ya da başka bir yolu dörtlü yakarak başka bir araç çekiyorsunuzdur. Anlarız. Ama onun haricinde Şimdi gidip de en önden çakallık yapmaya gerek yok, anladınız mı? Bak adam bize mesela yol verdi. Allah bin kere razı olsun. Abi şimdi onu da biraz daha önümüze alalım. Yürü lan. Şöyle bir dörtlü yakayım, ona da bir teşekkür edeyim. Aha, sinyal vermeden geç adamına geç. Adamın önüne çıkıyor, bu tarafa sinyal veriyor. Abi sabırsızız, sabırsız. Bak şimdi ben bilmiyor muydum bu şeritten böyle gidip onların önüne böyle kırmasını? Ben de biliyorum onu yapmasını ama ne gerek var? Anasına bacısı bacısına sövüyorlar millet. Ondan sonra böyle sağından solundan girmeye çalışırlar. Durduk yere bir de kaza olur. Bak adam bak dolmuşçu ta ileride sıkıştırıyor mesela. Ya dolmuşçu ya servisçi, yani hepsini bir kefeye koymuyoruz da. Abi hoş geldin ya. Allah razı olsun. Şimdi biz yavaş gidiyoruz diye bir kişi daha önümüze atlayabilir yani. Her an her şey olabilir abi. Evet, sinyal verdin hemen o şerit, şerit senin. En sevdikleri. Sinyali verdi mi şerit onun. Abi duracaksın yani, arkadaki adam dikkat edecek. Yeni kanun ürettiler yani. Şimdi biz tehlikeli madde taşıyoruz ya, biz buralara girebiliyoruz yani, bu battı çıktıları kullanabiliyoruz. Onun da bilincinde olun. Adam ne güzel çekiyor bizim konteyneri ya. Karavan yapmış ne güzel, mis gibi. Konteynerden bozma karavan. En yakın zamanda onun planlarıyla, malzeme alışverişiyle büyük ihtimalle sizleri de o videoya dahil edeceğim. Yani bir karavan yapma serüvenimiz var. Diğer videodan da biliyorsunuzdur az çok. Oh. Şu bak çıktıların bir girişleri bir de çıkışları. Şunları bir ayarlayamıyorlar. Abla sakın döneyim deme, bu tarafa bak. Gençliğine yazık olur bak ya, ya bak. Like. Ben yavaş gidiyorum ya, ondan oluyor. Ben hızlı gitsem var ya hiçbirine bakmam doğru düzgün. Ben yavaş gidiyorum diye oluyor. Bir kere hızlı gideceğim böyle yolun bir de burasına birazcık ortalayı vereceğim. Hiçbiri geçemeyecek, arkada kalacaklar. Ama niye yapmıyoruz yani? Ama çok sinir ettikleri zaman yapıyor. Arkadan selektör selektör üstüne. Yani ne gerek var arkadaşım ya? Gidiyorum işte da. Ne çalıyor? Tanımadığımız bir Çalıyor. Karşı tarafın trafiğini görüyorsunuz değil mi? Millet evine gitmeye çalışıyor bizim gibi. Normalde burada da öyle bir trafik olması lazımdı bu saatlerde. Hele ki yağmurun başladığı vakitte. Çünkü yağmur yağdı mı bizim insanımız böyle biraz daha ayağını gazdan çeker ama takip mesafesini korumaz. Yani bu zihinlerde bu şekilde geçerli. Niye? Çünkü araya doldururlar. Yapacak bir şey yok gençler. Siz de alışacaksınız bu durumlara. Yarın büyük arabaya geçtiğiniz zaman abi çok ağlanıyorsun ama diyeceğiniz yok gülüm, o iş öyle olmuyor ya. Araba yüklüyken ya da boşken önünüze biri sıçradığı zaman, yani sıçradığı zaman dedim ki bakmayın ona. Yani önünüze kırıyorlar, geçiyorlar, aniden fren yapıyorlar. Adam en sol şeritten en sağa dönüyor mesela. Hem de en sağ derken benim sağımda da araba var, onu da tehlikeye atıyor. Adam mesela buradan bir dönüyor hemen şuradaki kırmızı tabelanın içinden oradan sağa giriyor. E, sağdan gelen arabayı ne yapacak? Ben en sağa geçemiyorum. Sürekli dolmuş duruyor. Sürekli bir otobüs sirkülasyonu var, bilmem ne var. Dönmediğim sürece bu orta şeridi kullanmak zorunda kalıyorum yani. Bak zorunda kalıyorum. Hani yapacak bir şeyim yok. Çünkü sürekli dolmuşun arkasında durkak durkak gidemem yani. Çünkü siz de biliyorsunuz ki biz süreyle çalışıyoruz. Yani dört buçuk saat sürüş yapıyorsun. kırk beş dakika mola, sonra dört buçuk saat daha sürüş yapıyorsun. Sonra dinlenmeye geçiyorsun. Ne kadar dinleniyorsun? sekiz, dokuz, on saat artık uykunu alıp neler yapabileceğin onlar sana bağlı. İster yat dinlen, ister yatmadan dinlenme yani. Şuraya geçelim de bu iyi, kırmızıya kalmadık. Bu kırmızıda geçtiğimiz zaman arka taraf kırmızıda geçiyor şu an. Lan! <laughs> Oğlum oğlu bir bak işte soluna bir bak. Eşek ya, altında milyonluk araba olsa ne olacak? Gel gülüm gel. Oy oy. Bana bir müsaade et de ben şöyle bir yanaşayım. Allah razı olsun sizlerden. Şöyle mersi canım, teşekkürler. Bak Luna Park'a gelin ha. Benim ismimi veriyorsunuz. Diyorsunuz ki İzmirli kamyoncunun selamı var. Bir tane bilet alıyorsunuz. Ücretli. Daha sponsor olmadıkları için hala ücretli yani. Sponsor olsalar da ücretsiz derdik.
Evet, kamerasız bölgeye geldiğimiz için bir tane sigara yakabiliriz. Öbür türlü ülkede sigarayı bir tek ben içiyormuşum gibi sürekli ceza gönderiyorlar. Burayı az daha daraltın da bisiklet yolundan gidelim. Şerit bozuk. Şu şeritten gitsek nasıl olur? Aynen. Zaten döneceğiz. Şimdi tehlikeli madde taşıyoruz da yani mazot, benzin, işte gemi mazotuna benzer ürünler taşıyoruz. Tabii sigara içmemiz yasak mı? Normalde yasak. Yani arabanın içinde hani e, inisiyatif kullanıyorlar bazen. Tamam için falan diyorlar ama pek içilmesi taraftarı değiller. Tabii kimse camdan dışarı sigarasını atmaz bizde. Az daha kırmızıda geçiyor. İyi, bu da yeşil. O yüzden yani polis bile durdursa küllüğünüzün içine birazcık su koymayı ihmal etmeyin. En azından bu işin bir çukura bak, bahanesi yok ama şey diyebilirsiniz yani küllüğünde su var, ızmaritimi atmıyorum, içine bandırıyorum, yani bir şeyler yapıyorum dersiniz en azından. Bize soruyorlar küllüğünde sigara var mı diye soruyor mesela. Hani içsen de içmesen de var diyorsun. Ki yapmak zorundayız da. Adam bazen ne yapıyor? Heyecana kapılıyor, bir şey yapıyor. Olmadı mı olmuyor. Evimize geldik gençler. Nobili Park. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.